Öncelikle Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesine giriyoruz. Bu şekilde açıldığında <clears throat> bunu kapatalım. Aşağıda ödemeler kısmında borç sorgulama ve ödemeler kısmında e, telefona girdiğimizde en alta doğru tıklarsak direkt genel borç ödemeye girer. Sonra interaktife giriş yapmadan aşağıya inip hızlı ödeme şekillerinden belge numarası ile ödemeyi seçelim. Arkadaşlar buradan sonra e, elimize tahakkuk fişi varsa zaten bir barkod oluyor. Barkodun altında tahakkuk fiş numarası yazar. Onu giriyoruz. Kimlik numarasını giriyoruz. Tahakkuk fişi kime aitse. Sonra il, il seçimi, vergi dairesi seçimi derken güvenlik kodunu girdikten sonra alışveriş yapar gibi ödememizi yapıyoruz kredi kartımızla veya banka kartımızla. Diğer bir yöntem de az önce girdiğim yer e, M T V borç sorgulama ödeme kısmından işte T C'mize, arabamızın plakasını girip yine güvenlik kodu girdiğimizde beyan ile ödeme var. Bu da evimize gelen e, trafik cezalarının yani zarfla geldiğinde tebliğ aldığımızda bu şekilde buradan ödememiz sağlanmış. Yine on beş gün içinde yani yüzde yetmiş beş ödeme yapıyorsunuz. yüzde yirmi beş indirimi kendiliğinden yapıyor sitede. Ee, cezanın seri ve sıra numarası girilmesi gerekiyor. Zaten onu girdiğinizde e, bütün cezayı oraya döküyor. Ya sanırım bir de düzenleme tarihi girilmesi lazım. Şimdi ben rastgele girdim. O yüzden bir ceza üretemeyecek. Bu şekilde tahakkuk fiş numarası olan borçlarınızı ve cezalarınızı ödeyebilirsiniz. Kolay gelsin.